Kepçenin altında kalan çocuk hayatını kaybetti. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iş makinesinin altında kalan çocuk yaşamını yitirdi. Kaza Küptepe mahallesinde yaşandı. Alınan bilgilere göre Eyüp Ç idaresindeki kepçe inşaata malzeme taşıdığı sırada bir yaşındaki Ahsen Kış'a çarptı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Ahsen Kış'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Kepçe operatörü jandarma ekiplerince gözaltına alınırken küçük çocuğun cansız bedeni morga kaldırıldı.